Değerli dostlarım, bugün 13 Mart 2012. Bugün Sivas katliamıyla ilgili bir otelde yakılan 35 insanımızın yakılmasıyla ilgili faillerinden bazılarının hakkında mahkemede bir karar çıkacak. Hukukçular çok büyük bir olasılıkla bir mucize gerçekleşmediği takdirde bu zanlıların zaman aşımı denilen olguyla kurtulacaklarını ve yarın sabahtan itibaren yargılanmadan, işledikleri suçtan dolayı yargılanmadan ellerini kollarını sallaya sallaya aramıza karışacaklarını, büyük bir olasılıkla televizyon programlarına çıkacaklarını utançla dile getiriyorlar. O yüzden Türk hukuk tarihinde, adalet sistemimizde asla silinmeyecek kara bir gün olabilir bugün 13 Mart 2012. Türkiye'de hukuk devletinden bahsetmek zaten imkansız gibi bir şey. Anayasamızda laik ve hukuk devlet düzeninden bahseder ama o da büyük bir palavradır. Bu laik devletin nasıl oluyorsa 200 bin kadar kadrolu Diyanet işlerinde imamı, din görevlisi vardır. Toplumun vergilerinden maaşlarını alırlar. Öte yandan ve buna rağmen Türkiye laik bir ülkedir, sözüm ona. Yine sözüm ona, anayasada yazdığı üzere Türkiye bir hukuk devletidir ama 75 milyonluk toplumun sadece 10-11 bin hakimi, savcısı vardır. Onun için hukuk geç işler. Ben Türkiye'de en taraflı gözle bakan insana bile hukuk var mı yok mu şu soruları sormak istiyorum. Mesela bu Madımak Oteli'nin yanmasıyla suçlanan, insanları yakmakla suçlanan insanların ve aranmalarına rağmen 20 yıldır <clears throat> Askerlik yaptıkları, ehliyet aldıkları, evlendikleri, bazılarının Emniyet Müdürlüğü'ne 100 metre mesafede yaşadıkları iddia ediliyor ki bunları da inkar eden yok. Ona rağmen bulunamamışlar. Şimdi merak ediyorum, acaba <clears throat> bu tür bir katliam başka bir zihniyete, iktidara yakın bir zihniyete karşı yapılmış olsaydı böyle fiyaskosu, rezaleti yaşanır mıydı? Yine merak ediyorum. Deniz Baykal'ı, CHP'yi sarsan Deniz Baykal kaseti, benzeri bir kaset, İktidar Partisi'nin üst düzey yöneticileriyle ilgili çıkmış olsaydı seçimlerden önce veya MHP üst düzey yöneticilerine ait kasetler, İktidar Partisi'ne ait <clears throat> bağlı yöneticilerin kasetleri piyasaya sürülmüş olsaydı, bugün 5-10 kişi, belki daha fazlası, yok örgüt kurmaktan, yok teknik takip sonucu, yok kimliği belirsiz gelen ihbar sonucu parmaklıklar arkasında mıydı, değil miydi? Bu soruyu sorarsanız kendinize, Türkiye bir hukuk devleti midir? Hukuk bağımsız ve tarafsız mıdır? Bunun yanıtını alırsınız. Madımak'la ilgili bugün verilecek karardan 3 gün önce Hakim Savcılar Yüksek Kurulu Başkan Vekili İbrahim Okur isimli bir zat, hukukçu, zaten yapılacak yaptı, iş bitti oldu diyor. Zaman aşımı hukukun içinde bir olgudur diyor. Bu mesajıyla bugün kararı alacak hakime de bir mesaj gönderiyor. Peki bizim o zaman Nazilerden farkımız nedir? Biz hangi yüzle eğer bu yapılanı 35 insanı bir otele kapatıp, oteli aleve verip, sevinç naraları atarak yakılmasına göz yumuyorsak, yakanların serbest kalmasına göz yumuyorsak, biz İsrail'i hangi yüzle suçlayacağız? Almanya'daki ırkçıları hangi yüzle suçlayacağız? Bizim insanlık anlayışımız bu mudur? Eğer bu anlayış insanlık anlayışıysa benim bu insanlıkla işim olmaz. Hukuk herkes için her zaman lazım değerli arkadaşlarım. Bu zihniyeti savunan siyasileri dinleyin. Buna karşı çıkanları mutlaka kınayın. Hangi yüzle başbakan eğer bugün o İstemediğimiz karar çıkarsa mahkemeden, zaman aşımına uğramışlardır kararı çıkarsa, Başbakan hangi miting meydanında hangi yüzle biz yaradılanı severiz yaradandan ötürü falan filan edebiyatı parçalayacak? Ben bunu asla kabullenemiyorum. Burada insanların babaları, abileri cayır cayır diri diri yakılarak öldürüldü. Bunu savunan insanların da Nazilerden farkı yoktur diye düşünüyorum. Ülkemizde hukuksuzluğu sorgulayacağımız, son günlerde karşılaştığımız bir başka karar da bir olay, MİT Başkanı'nın ve görevlilerinin yargı tarafından sorgulamaya çağrılmalarına rağmen yürütmenin ve yürütmeye bağlı yasamanın, yani başbakanın ve onun meclisteki emir kullarının, adamlarının çıkardığı bir yasayla diktatörlüklerde bile görülmeyen bir yetki. Başbakanın görevlendirdiği kamu görevlisini sorgulamak, yargılamak başbakanın iznine tabidir. Yani yarın sabah başbakan bir kamu görevlisine Cem Toker'i yok et diye emir verebilir ve Türkiye'de yargı bunu sorgulayamaz ve bunun failini arayıp bulamaz, yargılayamaz. Böyle bir rezalet kanun olabilir mi? Diktatörlüklerde bile bulunmayan bir yetki meclisteki AK Partililer tarafından başbakana apar topar verilmiştir. Ben burada partizanlık yapmıyorum. Bunu hangi parti gündeme getirirse getirsin, Türk milletinin hukukun H'sinden anlayan her insanın, adaletin A'sını isteyen her insanın tepkiyle karşılaması, kınaması gerekir. İşte hukuk sistemimizin maalesef bugün geldiği yer, konum budur. O yüzdendir ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde Türkiye Cumhuriyeti mahkum olan ülkeler arasında birinci sıradadır değerli dostlarım. Kabul edilebilir bir durum değildir.